Rüyada dayak yemek, rüyaların aksiyle yorumlanmasının en güzel örneğidir. Rüyasında tanıdığı birinden dayak yiyen kişi, rüyasında ona dayak atan kişiden destek göreceğine işarettir. Rüyasında ona destek olan kişi kötü günlerinde sığınacağı dostu olacak, ona en çaresiz zamanlarında yardımcı olacak ve maddi manevi destek sağlayacaktır. Rüyada eşinden dayak yemek. Rüyasında eşinden dayak yiyen kişi, eşinin sadakatini ve desteğini görecektir. Uzun yıllar sürecek sağlam bir evliliği olacaktır ve hayırlara vesile olacak hayırlı bir eşe de sahip olacaktır. Eşinin kendisini çok seveceği, son derece sadık olacağı ve ona değer vereceği anlamına gelmektedir. Rüyada anne babasından dayak yemek. Rüyada anne babasından dayak yediğini gören kişi anne veya babasından kendisine kalacak miras şekilde yorumlanır. Anne babalarının kendisine destek umdukları bir iş sırasında arkalarında desteklerini göreceklerine ve bu desteğin kendilerini moralini birden yükseltip kendilerini cesaretlendirdiğine işarettir. Rüyada iş arkadaşlarından dayak yemek. Rüyasında iş arkadaşlarından dayak yiyen kişinin işiyle ilgili sıkıntılı günlerinin son bulacağına, zorlandığı işlerin hafifleyeceğine ve kişinin iş yerindeki konumunun dereceyle yükseleceğine işarettir. Yetki alanı ve iş yerindeki unvanı yükselmesiyle müjdeleneceği şeklinde yorumlanır. Rüyasında tanımadığı insanlardan dayak yemek. Kişinin kendisine olan özgüvenini yitirdiğinde hiç tanımadığı kişilerden duyacağı övgüler ve takdirler ile kendisine güvenini tekrardan kazanacağına işarettir. Rüyasında hiç tanımadığı kişilerden meydan dayağı yediğini gören kişi halkın takdirini kazanacak büyük işler yapacaktır. Ve en yardıma ihtiyaç duyduğu sırada hiç tanımadığı kişiler onun için seferber olacaklardır. Rüyasında dayak yemekten dolayı öldüğünü görmek. Kişinin bütünün sıkıntılı günlerini geride bıraktığının, hastalıktan veya yokluktan kurtulacağının, sevmediği insanların etrafından gideceğinin müjdeleyicisidir.